Yanımda Alpine Star Türkiye Distribütörü Motovento'dan Erhan Bey var. Erhan Bey, 2014 yılı için motosiklet fuarından ve motosiklet sektöründen neler bekliyorsunuz?
2014 yılı fuar için şöyle söyleyeyim ben size. Tabii ki geçen yıllara göre her sene motosiklete binen insanların sayısı çok daha fazla artıyor. Bir talep başladı. Tabii motosiklete talebin artmasından dolayı aksesuar sektörü de bir şekilde o kadar çok hareketleniyor. Beklentilerimiz büyük ama tabii ki fiyatlardaki artışları göz önünde bulundurmamız gerekiyor.